We have taken objective Apples.
Evet arkadaşlar, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz. Videoma destek verdiğiniz için teşekkür ederim. Gözümden kaçmadı. Eyvallah yani. Adamsınız. Adam adam. Bu sunucularda bir azlık var ama artık onu da yapacağımız hiçbir şey yok be canlar. Hadi lan.
George.
Çok yavaşsın.
We have taken objective Charlie.
<clears throat> Oğlum. <clears throat> Oo baba. Baba baba baba. Hiç sniper'a karşı gelemem hiç. O bana gel ama ağzıma eder. Ya abi. Abicim. Şuna bir bakmam lazım da gençler. Aha. <clears throat> Her şey normal çıkıyor. Ağzına tüküreyim senin çıkıyor. Ağzına ettiler sağ olsun. <clears throat> Bırakma bu uçak tepemize uçan kavat kimse onun ağzına tüküreyim ben ya. Şurada birinin gittiğini gördüm ama.
We are losing objective Charlie.
Ha gördüm var ha. <clears throat> Ya abi abi. Abi be. <clears throat> Şimdi bir tık şuraya çekeyim de. Rahatlayalım genciyalar. La oğlum nasıl müsait değil ya? Nasıl müsait olamaz lan? <clears throat> Çık lan. Ha gördüm. Gördüm gördüm. Sıçtım ağzına.
We have lost objective Charlie.
Gideceğiz. Onu ben alayım kral. Kusura bakma ama. Kusura bakmayacağım ama. Oğlum kaç kişi adam adam. Allah'ım ne oluyor ya Rabbim. Anam.
GG. Sinan Çölü oynamıyorduk ya. Bölüm Sina Çölü çok güzel gidiyor yeri yani. Hem çok güzel gidecek hem çok güzel oluyor yani.
We have taken objective Charlie.
Bir de bir çalsak var ya abav. Kaç gündür yapmıyorum. Dostum bayağı zamandır oynamıyorum la şeyi. Abi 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 ne yaptım ben, ne yaptım? Ne yaptım? Neden? Her şey yerli yerinde aynen. Abi doğabilir miyim artık? İzin verir misin lütfen bro? Oğlum ne oluyor lan? Abi Allah seni ne etmeyen lan? Şşt. Abi. Ya şerefsizsin oğlum var ya, aşırı şerefsizsin ya. <clears throat> Şurada bir tane silah var, neydi o? <clears throat> Çık kral çık. Oo baba. Baba bu ne? Yok abi benim uzak sıkıntım var zaten. Yakına girmem lazım hemen. Tının tın tının tın tın. Hadi lan.
We have lost objective Charlie.
Kör oldum ya, var ya gözlerim kanıyor ya, yemin edebilirim. Zorla aldım ya, zorla gözlerim kör oldu ya. Kör oldum.
We have taken objective Duff.
Abi abi şey var abi. Abi. Bir topçu kamyonu, bir sniper. Bir ne yapayım? <clears throat> Bizimkiler biraz yardıma şey yapsa. İş yapabilseler biraz. Hadi kral uzaklaşma ya. İndir beni buraya. Abi ben anlamayayım. Ben anlamayayım ya. Ben anlamayayım ya. Anlamayayım. Anlamayayım ya. Hadi oğlum hadi ya.
Ya hak. <clears throat> Lan ya hayır. Neden? Neden? Çok saçma öldüm ya. <clears throat> Hadi abi hadi. Ya sağınızda adam var, hiç umurunuzda değil ya. Ya da önünüze ya. Adam aşağı mı düştü? Lan oğlum. Lan o benimdi lan. Nasıl bir kavatsınız ya? Ben de bunu anlamayayım ya. Salın ki biz alakla. Ne ya? Bir adam aldırtmadınız. Anasını satayım. Abi. Hanginize odaklanayım lan ben? Puşt. Daha güzel bir silah yok mu ya? Ben niye saçma sapan silahlar kullanıyorum ki? <clears throat> Ya sniper var. Anasını satayım. Tam bakacağım sniper'a denk geliyor. Hayır öyle bir şey, öyle bir dünya yok, öyle bir dünya yok. Onu geçeceğim. Hadi abi hadi bir lan. Hadi seri bir.
We are losing objective Duff.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Önüne baksana, önüne önüne. Oo. Abi önüne bak ya, önüne ya. Oraya sıkacaksın, önüne bak be bro ya. <clears throat> Bırak ya, bırak arkadaş. <clears throat> Yok abi yok, ben attığım sanki böyle boncuk atıyoruz arkadaş biz ya.
We have lost objective Charlie.
Abi kaçırdım. Ha gördüm gördüm.
Abi.
We have taken objective Edward.
Kral ölmen gerekiyordu. Kusura bakma ama. Çok özür dilerim bro. Ha Ahmet ah, şu ön izleme sürücüsünü bir an önce bırakıp da direkt sürücüye geçsem var ya, bizi o kadar mutlu edeceksin ki. Zaten FMF direkt çıkar çıkmaz FPS videosunu ya önce yama notlarını sonra FPS videosunu çekeceğim arkadaşlar.
We have taken objective Charlie.
Ya unutmazsam tabii. Biri geldi. Kral oğlum. İyi ki falan bilmemişim ha. Sen ne geçebilir miyim? Allah'ım çık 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 çık, Allah Allah. Şansa bak abi ya. Bombanız falan yok mu oğlum sizin ya? Abi abi abi. Neyse 13 kilomuz var, güzel, kötü değil. La oğlum. Hadi lan. Ne diyor lan hadi. Boşuna o bombalarımı oradayken attım var ya. Herkes A'ya çöküyor ama. Yok abi yok, nasıl alayım? Kesin elim ileri görme problemim var. Abi. Ya abi arkadan biri geliyor, önden biri geliyor, la yeter.
Halfway there, we have the upper hand.
<clears throat> Hadi abi, hadi hadi canım. Tok şurada ya, en iyisi orada doğmak. F'ye gidene kadar canım çıkacak çünkü belli ki.
Ha da gördüm bizim. Kallegi. Kallik. Gelmiş buraya. Sen kimsin lan? Puşt.
An enemy armored train is en route.
Düşman zırhı treni deme ya. Dema dema. La haydi oğlum bir kişi daha gelsin hadi ya. Kral gel. Şşt, şşt. Abi bak. Ben kullansam böyle şey yapmam anasını. Ölürüm direkt değil mi? <laughs> Sniper kullanmıyoruz la. Kaç gündür, kaç zamandır la. Heh. Deneyek mi? Biliyorum bok gibi oynayacağım ama. Allah.
An enemy armored train has arrived.
Ara bok gibi oynadığımın farkındayım. Vurdum. Vurdum. Vurdum, öldü GGS. Dur oynayak ya bir sniper. Ay. Lan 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 lan. Hayat. Ay 3 canımız var. GGS olacak abi. Oo çok kötü saldırı. Şöyle şöyle. Ay aman ha.
A flame trooper kit is available near your location.
Bak buraya bak. Ya baksana buraya. Oğlum benim canım niye hızlı dolmadı la? Ananı.
We are losing objective Edward.
Bak şunu lan ananı. Delireceğim. Snip oynayak ya. Alışak, hem alışmam lazım snipe'de. Bu ne lan? Ha gazmış da. Neyse gaz kalsın da. Hadi abi hadi ya hadi. La da tak şunu ya ne kadar. Ne?
We have lost objective Edward.
Şey olmuyor ki istediğim gibi.
Ha oğlum bir göremiyorum ya. Oy. Ağzına sıçtığımın şerefsizler. Aha burada. Ha, al işte çıkarttı. Lan lan.
We are losing objective Duff.
Evet bu biraz bok gibi. Evet teşekkür ederim. Ya şu obres <laughs> kullanma lan şunu. Kullanma şunu. Dur önce şu yakınlardakini alak. Ama mecbur gireceğiz yani artık. Sniper'la almak keyifliydi de. Bırakmıyor push herifler. Ne yapıyorsunuz oğlum, siz nasıl bir pushsunuz lan? Ha görüm yakınlarda. Çık oğlum hadi ya. Evet biri buradaydı. Ananı. Ya şu obrezi kullanma ya, yeter ya, yeter ya, yeter ya, bıktım ya. En iyisi sniper'a devam ki. Ya sniper güzel, kötü değil de. Ha al işte tam sniper kullanacağım dedim an. Ya arkadaş bana garezin mi var lan senin? Kör, ben göremem ki. Lan yemin edebilirim ki vuramam yani. Oğlum göremiyorum, göremiyorum. Ağzını kırayım, göremiyorum. Kör oldum ya, var ya gözükmüyor. Hı, al işte o da orada abi nasıl bir adamsın ya. Kenardan kenardan mıktan mıktan gitmek gerekiyor ya. Ya benim alacaklarımı niye biri alma alıyor ben anlamıyorum ki. Kafana ettiğimin cücüğü. Oğlum ben anlamıyorum ya, sizin bana garajınız mı var kral? Anlamıyorum da. Garajınız mı var ya? Ya sabır ya, dar delirirsin ya. Kriz geçirirsin ya, net ya. Sniper kullandırtmıyorlar, hava sislendi bu sefer, şey oldu. Etraf şey oldu ya, cici oldu.
Sıçtılar herifin ağzına.
We have taken objective Freddy.
Bir dakika, adam görmeye gelmiyor. Hemen mıhlıyorlar. Oğlum görmüyorum ya harbi. Bana bak bak, görüyor musun bak. Adamdaki bala bak ya. Ya ne ballı adamsın oğlum sen lan. La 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 la. Abi ya <laughs> bana niye odak? Oğlum bana niye odaklanın la? Bana niye odaklanın oğlum, sen bana alıp veremedin ne lan? Al işte. Alıp veremediniz ne oğlum ben la? Hı? Puşt.
We have taken objective Edward.
Hayır. Oğlum ben anlamıyorum ya. C'ye gitmemiz gerekirken neden oradayız ben anlamadım. Hadi abi E'ye doğru gitmeyin, C'ye. Akın göstereceğiniz yer C. Adamlar var ya bizden daha iyi savaş gösteriyorlar. Bakma yani biz ele geçirmişiz, o başka bir konu ama. Basacaksın abi, basacaksın yani, korkmayacaksın. Ha bu arada BF4 de gelecek, merak etmeyin gençler. Çık çık kral çık. Ananı. Çık dedik sana değil mi? Çık dedik. Abi burada doğmam lazım. Hadi abi hadi ya. Hadi bir iki kill be. Hı, al işte. Ananı. O neydi lan? Sen kimsin lan? Kimsin öyle? Ananı. Abi abi özür dilerim abi. <laughs> Ya ne özür kardeşim ya. Takılıyoruz bu arada, yanlış anlamayın. Ay GG's bro. Evet gençler, bu videoluk da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun ve de lütfen kanalı takip etmeyi ve abone ve videoyu beğenirse beğenmeyi, beğenmediyse beğenmemeyi ve lütfen yorumlarınızı, eleştirinizi ne yazmak istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bay bay. Öptüm.